Şimdi Rıfat'ın anlattığı olay, o Rıfat'ın Aziz Nesin'den parçalarını tabii çok hoşumuza gider, dinler, gülerik falan filan ama o kafayla biz bunları çok yorumlayamazdık.
Evet. Evet.
Bunun esas yorumunu yüksek tahsile gittikten sonra Teoman Bey bize niçin bu kitabı okudu, o zaman anlamış olduk.
O zaman. Evet, doğrudur.
Çünkü Teoman Bey bizi daha sonra karşılaşacağımız dalgalarla karşılaştırmak istemişti. Onu çok iyi hatırlarım.
Evet. İleride oğlumu da böyle yetiştirdim.
Evet.
Ve şu anda hiciv yazılarıyla gazetelerde şeyleri çıkar.
Öyle mi? Evet. Evet. Evet.
Yani onu da söylemiş olalım.
İkinci bir olay, işte cumartesi günü mantık dersini de bize Teoman Bey veriyordu.
Evet.
Mantık dersinde en fazla aklımızda kalan olay vak'a ve vakıa arasındaki olayı izahatı çok güzeldi.
Evet, bak. Evet. Evet.
Artık bunu kaç kişi bilir bilmiyorum.
Evet.
Vak'a ve vaka.
Vaka.
Vak'a her gün olabilen, her saat olabilen bir şey.
Evet.
Vaka bir defa olur yani hayatta.
Evet. Vaka.
En büyük örnek de Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti ve o bir vakadır.
Fethetti bir vaka.
Bir daha artık <laughs> Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedemez.
Bir daha fethedemez.
Yani bu da çok güzel bir örnek.
<laughs> Bir daha fethedemez. Doğru.
Aklımıza kalan tek şey bu. Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz hocalarım.
Güzel. Çok teşekkür ederim.
Şimdi nerede yazıyorsunuz?
Hocalarım, iyi ettiniz de geldiniz.
Hiciv yazılarını?
Biraz evvel siz nostaljiden bahsettiniz. Siz de bize aynı nostaljiyi yaşattınız.
Evet.
Ben ilaveten hocama bir şey sormak, Hüseyin'i sormak isterim. Onu da hiç unutmadım.
Evet.
Devamlı bazen yazışırız. Selamlarımı iletmenizi isterim. Ve durumu nedir? İyi mi?
Evet.
Vallahi o da son bir kalça kırığı yaşadı ve işte yeni yeni düzeldi sayılır.
Geçmiş olsun, selamlarımı söyleyin.
Kalp ameliyatı, o da aynı dönemde ikimiz de geçirdik.
Kalp, o da kalp kilosu şiş, zayıf birisi.
Açık kalp ameliyatı, kapak değişimi. Aynı zayıflıkta, hatta daha da zayıf.
Zayıf, aynı zayıf.
Öyle.
Selamlarımı söyleyin, geçmiş olsun.
Söylerim yani.
Biri paylaşmak isteyen var mıydı? Ben göremedim.
Mustafa abi bir şey söylemek istersen tamamız.
Okey.
İstersen bir herkesin dikkatini çekelim.
Burada slide show'ları sizler konuşurken hocalarım,
Evet.
Baştan sona gidemedik.
ben buradaki bütün resimleri döndürdüm.
Ha. Evet.
Şu anda da slide show olarak dönüyor.
Çok güzel.
Bunlar Solmaz Hoca'nın resimleridir.
Evet.
Zaten internetten de takip ediyorsunuz. Burada sizlerin sınıf arkadaşları falan bu aynı arkadaşlar.
Evet. Aynen. Bu eşi Ailesi.
Evet.
Biraz önceki benim ailem.
Bu öğretmenler, bakın Firdevs Hanım orada şeyin Kaşif rahmetli
Evet, burada öğretmenler. Evet.
Evet.
Kaşif.
Evet.
Kızı müzik öğretmeni.
Evet.
Evet.
Evet. Firdevs Hocam.
Bu bakanlık müdürlüğü ya da
Hüseyin Nasıfoğlu bu.
Evet.
müfettişlik görevi olabilir.
Bakanlık müdürlüğü.
Bakanlık.
Günay Bey'le beraber.
Günay Bey'le beraber
Evet.
Bu İsveç kampında.
İsveç kampında.
İsveç kampıyla iyi ilişkilerimiz vardı.
Evet.
Burası Hendek.
Evet.
Evet.
Burası
Caymaz.
Burada federasyon başkanlarıyla beraber, çünkü Gençlik, Spor ve Çalışma Bakanlığı'nda bakanlık müdürüydü.
Müdürü.
evet.
Evet.
Federasyon başkanlığıyla bir toplantımız oldu.
Toplantı. Evet.
İki takım.
Günay Caymaz bakanımdı.
Teoman'ın ailesi.
Evet.
Şevket Bey'le.
Bu da Şevket Bey'le beraber.
Evet.
Evet. Bakın.
Burada takım.
Bakın tamam. Bu Baflı ne yapar acaba?
Burada
Baflı. Baflı.
Hüseyin Baflı.
Burada. Baflı.
Hüseyin abi Mağusa'da değil şeyde.
Değil.
Yanılmıyorsam Geçitkale'dedir.
Ha.
Orada hayatını devam ettiriyor. Son ben irtibatım olmadı.
Vallahi gören çok selam söylesin.
Birlikte ha, evet, spor yaptığımız bir abimiz.
Hepsi gibi o da çok efendi bir çocuktu.
Evet.
Solmaz Hocanımın resimleri bunlar.
dolayısıyla resimlerinden bu
İnşallah bunları bir toparlayıp Bandabulya'da sergileyeceğiz.
evet.
Bu da eğitim bölümündeki törenlerdeki resimlerdi. Ali Turgut vardı. Rahmetli Ali Turgut.
Evet.
Sakaryalı, Sakaryalı.
Evet.
Ay, rahmetli.
Ali Turgut Sakaryalıydı, rahmetli oldu.
Ha, bütün resimleri o çekerdi.
Ali Turgut rahmetli oldu.
Evet.
TRT'de.
Ve bize dağıtırdı böyle. Eğitim bölümünde çavuşumuzdu.
Sakarya'da oturur. Evet.
Çavuşumuz o çekerdi. Geri o kadardı onunla.
Bu da Buğday Cemiyeti'nin
İntihar etti.
Ha?
İntihar etti.
Nerede otururdu yazar?
Evet.
Evet, evet.
Biz yavaş yavaş şeyleri verelim.
Şu sayı.
Evet.
Evet.
Yusuf'un yanında
Evet.
Ya.
Bunu kaldırıyorum.
şeyde komutanın neresiydi o?
Bilmem komutanlarla.
Biraz önce geçti.
Rıfat abi kamera buyurun. Sırayla. Bunlar bizim kitaplarımızın Mağusa söyleşileri burada yaptığımız 8.
Güzel.
sezona girdik bu yıl. Bu 8. sezonu Rıfat abim sağ olsun onlar arasından seçerek 2 kitap yaptı. Üçüncüsünün de çalışmasını başlattık, başlatıyoruz gibidir.
Başlatacağım.
Şimdi birinci cildini ve ikinci cildini birini birinize, birini birinize
Evet.
Aynı yere
Evet.
hediyesini.
gidersek.
Evet.
Evet. Dolayısıyla sen böyle buyurunuz hocam.
Tamam.
Bu birinci ciltti.
Siz çekin bir şeyi. Rıfat abiyle Tabii tabii.
Öyle mi?
En son çekeriz.
Tamam.
Bunu da oraya gel. Bunu da Evet.
Böyle mi yapalım? Bu sizin.
Böyle gel.
Bu sizin hocam.
Bir de burayı da en son çekeriz.
Evet.
Tamamdır.
Evet.
Şimdi böyle durayım burada.
Hep beraber. Çok mersi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok keyif aldık.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Sayenizde nostaljiyi yaşadık.
Bir fotoğraf nerede çekelim?
Dışarıda çekelim.
Dışarıda kalabalık.
Dışarıya.